Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan enfes bir şekerpare tarifi vereceğim. Hazırsanız şerbetine geçelim. Tenceremize 3 su bardağı toz şekeri, 3 su bardağı su, şerbetimize çeyrek limonumuzu da ilave ettikten sonra ocağa alalım. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika daha kaynatalım. Hamuru için 125 gram tereyağı, 2 yumurta, bir tanesinin sarısı üzeri için ayrılacak, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı irmik, yarım çay bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu. Kabımızın içerisine sırasıyla bütün malzemelerimizi ilave edelim. İyicene karıştıralım. Son olarak 5 çay bardağı unumuzu da kontrollü bir şekilde karışımımıza ilave edip karıştıralım. Bu aşamada elimizle iyicene yoğuralım. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığında olmalıdır. Şekil vermeye geçelim. İstediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Tepsiyi de yağlamanıza gerek yoktur. Yağlanmamış tepsiye dizelim.
Ve son olarak tatlımızın üzeri için 1 adet yumurta sarısı, 1 çay kaşığı kakaomuzu da ilave edip karıştırıp tatlımızın üzerine sürelim. Bir çatal yardımıyla çok bastırmadan şekil verelim. Şekerparemiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayarda 190 derece fırında yaklaşık olarak 30-35 dakika pişirelim. Fırından çıkarmış olduğumuz tatlımız sıcak, şerbetimiz de soğuk olmalıdır. Buna dikkat edelim. Şerbetin çekmiş olan tatlımızı toz fıstıkla süsleyelim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.